Merhaba arkadaşlar. Kariyerinde hiç lig şampiyonluğu yaşamayan futbolculardan 11 kurduk. Videoya başlamadan önce abone olup bildirimleri açarsanız destek olabilirsiniz. Kalede Emiliano Martinez var. Dünya Kupası'nı kazanan son kaleci. Arjantin milli takımıyla bunu yaşamak onun en büyük hayaliydi. Turnuva boyunca çok etkiliydi. Arjantin'in penaltılarla kazandığını hatırlarsak çok başarılıydı. Messi'nin ona doğru koştuğu görsel çok ikonik karelerden birisi oldu. Bu tarz kareler çok fazla. Hatta Messi'nin ona bir bakışı var ki o da inanılmazdı. Arjantin Dünya Kupası'nı kazanırken Martinez de kilit isimlerden birisi olmuştu. Özellikle final maçında son saniyelerde Kolo Muani'nin çektiği şutu kurtarması kariyer zirvesi oldu. Martinez maçtan sonra bu kurtarış sonsuza dek hafızama kazanacak dedi. 30 yaşındaki kaleci Aston Villa'da forma giyiyor. Bir dönem Arsenal ve Wolves gibi birkaç farklı takımda daha forma giydi. Kariyerinde 8 kez kupa sevinci yaşadı. Ancak hiç lig şampiyonluğu görmedi. İlk stoper Antonio Rüdiger. Chelsea'de oynadığı son dönem çok popüler bir savunmacıydı. Mavilerin kilit isimlerinden birisi olurken savunma yapma konusunda ustalaştı. Ayrılmaya karar verdiğinde bonservisi elindeydi. Birçok takımdan teklif aldı. Ancak kabul ettiği takım Real Madrid olmuştu. Ancelotti'nin bu sezon en çok kullandığı isimlerden birisiydi. Ancak zaman zaman taktik olarak da onu yedek başlattı. Hatta ikinci City maçında onun yedek olması çok eleştirilmişti. Alman savunmacı 30 yaşında. Onun da kariyerinde Şampiyonlar Ligi var, Süper Kupa var. Ancak lig şampiyonluğu yok. Real Madrid'e transfer olurken bunu yapma niyetiyle geldi. Ancak şampiyonluğu Barcelona'nın kazanması planda yoktu. Bir diğer stoper Koulibaly. Senegalli savunmacı da Rüdiger ayrıldıktan sonra Chelsea'ye transfer oldu. Özellikle Napoli'den ayrılması duygusal açıdan zor olmuştu. Chelsea'de beklentilerin altında kaldığını söylemek lazım. Ancak hem çok gol yediler hem de çok az gol attılar. Chelsea iyi bir teklif gelirse ondan kurtulmak istiyor. Ama yüksek maaşı yüzünden diğer takımlar ona isteksiz şekilde yaklaşıyor. Ayrıca oyuncu da kendisini kanıtlamak için kalmak istiyor. Koulibaly de kariyerinde lig şampiyonluğu yaşayamadı. Napoli'nin onun ayrılığı sonrası şampiyon olması da oldukça garip bir his olmuştur. Bir diğer stoper Maguire. Manchester United'da bekleneni veremeyen İngiliz savunmacı da uzun süredir satış listesinde. United yeni sezonda pahalı transferler yapabilir. Maguire yeni yapılacak transferler için satılması olası isimlerden birisi. Öyle çok para eder mi? Aslında tahmin etmek kolay. Dünyanın en pahalı stoperi olarak gelmişti. Ancak bugün United 20 milyon euroyu bile kabul edebilir. Bu hafta hoca Ten Hag ve Maguire bir araya gelecekler. Maguire'ın takımdaki geleceği hakkında sanırım son bir toplantı yapılacak. İlk orta saha Gerrard, bir Liverpool efsanesi. Tam 19 yıl onlar için mücadele etti. Kaptanlık yaptı. Takımıyla beraber çok güzel günler yaşadı. Ayrıca mutsuz, başarısız olarak geçirdiği günler de çok fazlaydı.
Bugün Liverpool denilince birçok insanın aklına gelen 2-3 şeyden birisi oldu. Gerrard son olarak MLS'te Los Angeles Galaxy forması giymişti. 2017 yılıyla beraber futbolu bıraktı ve antrenör kariyeri başladı. Hocalık kariyerine Liverpool'un alt yaş kategorilerinde ilk adımı attı. Daha sonra Glasgow Rangers ve Aston Villa'da çalıştı. Belki oyunculuk zamanında lig kupasını kazanamadı. Ancak hocayken Rangers'la bunu başarmıştı. 43 yaşındaki İngiliz çalıştırıcı bugün herhangi bir takımın başında değil. Bir diğer orta saha Dimitri Payet. Euro 2016 onun kariyerinin en önemli zamanıydı. O dönem West Ham forması giyen oyuncu dünya çapında konuşulmuştu. 2017'de ara transferde Marsilya'nı transfer etti. Payet 6 yıldır ülkesi Fransa'da forma giyiyor. Artık 36 yaşına geldi. Son maçta taraftarlarla vedalaştı. Sürekli Süper Lig'e yazılan starlardan biriydi. Belki bu sezon olabilir. Ama 36 yaşında olması dikkate alınması gereken bir gerçek. Bu sezon Marsilya'da çok fazla oynadığını söylemek yanlış olur. Toplamda 27 maçta süre aldı. 4 gol attı, 3 gol pası verdi. Dimitri Payet kariyerinde hiç kupa kazanamadı. Bugüne kadar oynadığı takımlarda çok fazla şampiyonluk potasına giremediler. Bir diğer orta saha Marco Reus. Gemisini terk etmeyen kaptan Reus 34 yaşında. Sadakat onu özetleyen kelimelerden birisi. İçten bağımlılık, güçlü dostluk. Vefa dünya üzerinde her geçen gün azalan bir şey. Reus futbolda bunun son örneklerinden birisi. Geçtiğimiz hafta şampiyonluğu son maçta Bayern'e kaptırdılar. Reus için kaybedilen bir şampiyonluk daha. Yaşadığı duygular ekrana yansıdığında oldukça üzüntülüydü. 10. defa Bayern Münih'in şampiyonluğuna tanık oldu. Defalarca onlardan teklif almasına rağmen kabul etmedi. Bayern'in onu transfer edemediği, Reus'un ise şampiyonluk yaşayamadığı bir çıkmaz. Reus kupa kazandı. Ancak Bundesliga, hayır onu kazanma şansını yakalayamadı. Sol kanatta Griezmann var. 17 yıldır La Liga'da forma giyiyor. Ancak bir türlü ligi kazanamadı. Bu konuda oldukça şanssız. Barcelona'ya transfer olduğunda eski takımı Atletico şampiyon oldu. Tekrar Atletico'ya döndüğünde ise bu sefer Barcelona şampiyon oldu. Bu kadar şeyden sonra bir de üstüne kariyer olarak çok başarısız zamanlar geçirdi. Atletico Madrid onu kiraladığı zaman maçlarda belli bir süreden fazla oynarsa satın alma maddesi devreye giriyordu. Bunu kullanmak istemiyorlardı. Bu yüzden oynatamadılar. Oyuncu kenarda dakikaları sayıyordu. Ancak çok iyi toparladı. Önce o az bulduğu sürede skora katkı sağladı. Sonra tekrar 11'de şans buldu ve eski hatalarını tekrarlamadı. La Liga'da 15 gol 15 asistle ligde en çok skora katkı veren isimlerden birisi. Birinci sırayı Lewandowski ile paylaşıyorlar. Onun da 30 gole doğrudan katkısı var. 32 yaşındaki Griezmann için bu sezon altın değerinde. Kötü giden kariyerinde tekrar yükseliş yaptı.
Sağ kanatta Minson var. Yıllardır Tottenham'da oynayan Güney Koreli bu sezon geçmiş yıllara göre etkisiz kaldı. 30 yaşındaki oyuncu 47 maçta 14 gol attı, 6 gol pası verdi. 20 gole katkı yaptı. Bu onun için geçtiğimiz yılların altında. Tottenham gelecek sezon Avrupa Kupalarında yer almayacak. Bu aslında Hugo Lloris, Harry Kane ve Minson döneminin sonu. En azından ikisinin kesin olarak ayrılmasını bekliyoruz. Bu üç oyuncu Tottenham'da kupa kazanma başarısı gösteremedi. Minson kariyerinde değil lig kupası, hiç kupa kazanamadı. İlk forvet Fernando Torres. El Nino en popüler oyunculardan birisiydi. Kariyerinde beklenen o ikinci patlamayı belki hiçbir zaman yapamadı. Ancak her zaman isim bir oyuncu oldu. Bir kere Atletico Madrid'in efsanesi. Sonra 4 sezonda Liverpool'da forma giydi. Son dakikaları çok severdi. Fernando Torres kariyerinde 173 gol attı. Bunlardan 57 tanesini 90. dakikadan sonra atmıştı. Kariyerinde Dünya Kupası, Avrupa Kupası, Şampiyonlar Ligi Kupası, Avrupa Ligi Kupası kazandı. Ancak lig şampiyonluğu yaşayamadı. Kariyerinde kazanamadığı tek şey lig şampiyonluğu. Aslında Juan Mata da öyleydi. Ancak birkaç gün önce Galatasaray formasıyla ilk lig şampiyonluğunu yaşadı. Yani Torres bu konuda tek kaldı. Bir diğer forvet Harry Kane. Aslında ayrılık açıklamasını 4 yıl önce yapmıştı. Ancak Tottenham Başkanı Daniel Levy'nin baskısı yüzünden takımda kalmıştı. Harry Kane bugün 29 yaşında. Ancak kupa nedir bununla tanışamadı. Tam 9 yıldır her sezon ortalama 30'dan fazla gol atıyor. Ancak kupa kazanamaması bu işin saçma kısmı. Tottenham'da bunu başaramayacak. Herkes bunun farkında. Transfer döneminde ayrılmasına kesin gözüyle bakıyoruz. United ve Real Madrid adının geçtiği takımlar. Harry Kane bu sezon Premier Lig'de Haaland'dan sonra gol krallığında ikinci sırada. Norveçli olmasaydı bu sezon gol kralı oluyordu. Kane Haaland'ı güzel yakaladı. Belki başka bir takımda olsaydı geçebilirdi. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Ayrıca bir sonraki videoda hangi 11'i görmek isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Hoşça kalın.
Oh, you make me wanna talk back.